90.0 Radyo Üniversiteden herkese merhaba sevgili dinleyenler. Ben Reyhan Kök. Üniversitemiz ile Hatay Müftülüğü'nün ortaklaşa gerçekleştirdiği Ramazan özel programında sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Hatay İl Vaizi Mustafa Doğan. Öncelikle katılım gösterdiğiniz için teşekkür ederiz hocam.
Bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Hocam bugünkü konumuzda orucu bozan ve bozmayan durumlardan bahsedelim isterseniz.
Evet Reyhan Hanım, orucu bozan ve bozmayan durumlar Ramazan ayında önemli bir husustur. Bununla ilgili fetva hattına, Alo fetva hattına Diyanet İşleri Başkanlığımızın en çok soru bu konuyla, bu hususla ilgili gelmektedir. Ben de bugünkü program için bazı maddeler hazırladım. İnşallah bunları dinleyicilerimizle, takipçilerle inşallah paylaşalım. Bu maddelerden birincisi şöyle. Oruçlu olduğunun farkında olmasına rağmen bir kişi kasten herhangi bir şey yese bu kimsenin orucu bozulur. Hem kaza gerekir hem de kefaret gerekir. Kefaret biliyorsunuz 60 gün oruç tutmasıdır. Bir günde kaza etmesi gerekir. Yine oruçlu olduğunun farkında olarak herhangi bir şey içse, su veya diğer içeceklerden herhangi bir şey içse yine bu kimsenin orucu bozulur. Bu kimseye kaza ve kefaret gerekir. Bunun dışında kişi oruçlu olduğunun farkında olarak, yani unutmamış, oruçlu olduğunu biliyor. Bu şekilde cinsel ilişkide bulunsa bu da yine orucunu bozar. Bu kişinin hem kefaret orucu, 60 gün kefaret orucu tutması gerekir ve o bozduğu orucu da kaza etmesi gerekir. İkinci madde şu şekilde. Oruçlu olduğu halde unutarak orucu bozacak bir eylemi yapmaya başlayan kimseye sen oruçlusun denildiği halde hiç aldırış etmeyerek devam etmesi orucu bozar ve kaza gerektirir. Ancak hemen vazgeçerse orucu bozulmaz. Bu hususta farz oruç, vacip oruç ve nafile oruçlar arasında bir fark yoktur. Çünkü unutma ve yanılma ile yapılan işler bağışlanmıştır. Yani kişinin oruçlu olduğunu unutarak orucu bozan bir şey yapması orucu bozmaz. Ama kendisine sen oruçlusun denildiği halde devam ederse bu kişi artık oruçlu olduğunu hatırladığı halde yemeye içmeye devam ettiği anlamına gelir ki bu kişinin orucu bozulur ve kaza gerekir. Üçüncüsü, oruçlu olduğunu bildiği halde bir kimse dikkatsizliğinden dolayı, örneğin abdest veya duş alırken boğazından aşağı su kaçsa veya ağzına yağmur ve kar taneleri düşüp midesine doğru gitse ya da yüzerken su yutsa ve benzeri durumlar orucu bozar, kişinin kaza etmesini gerektirir. Yani bunlar orucun hata ile bozulmasıdır. Kişinin elinde olmayarak ancak oruçlu olduğunu bilerek orucunun bozulması durumudur.
Bunlarda kefaret gerekmez. Sadece kaza gerekir. Dördüncü maddemiz şu şekilde. Oruçlu olduğunu bile bile dişe ilaç olarak konulan bir nesnenin, mesela karanfilin yutulması orucu bozar ve kaza gerektirir. Yani bir şeyi ağza almakla oruç bozulmaz. Ancak ilaç niyetiyle dahi alınmış olsa onun yutulması orucu bozar. Ama sadece ağızda durmasıyla oruç bozulmaz. Bu şekilde oruç bozulduğunda kişinin orucunu kaza etmesi gerekir. Beşinci maddemiz buruna akıtılan ilaç. Yemek borusu ve mide ile bağlantısı olduğu için eğer çok miktarda olursa orucu bozar. Evet, buruna akıtılan ilaç yemek borusu ve mide ile bağlantısı olduğu için eğer çok miktarda olursa orucu bozar. Mideye inmeyecek kadar az olursa orucu bozmaz. Yine kulağa ve göze damlatılan ilaç. Evet, bu da çok sorulan sorulardan bir tanesi. Kulağa ve göze damlatılan ilaç orucu bozar mı bozmaz mı? Orucu bozmaz. Kulağa damlatılan ilaç, göze damlatılan ilaç. Diş çektirme ve dolgu işlerinde boğazdan aşağıya bir şey gitmezse yine oruç bozulmaz. Evet, hani ben diş çektireceğim veya diş tedavisi olacağım, orucum bozulur mu gibi sorular sorulabiliyor. Diş tedavisi yaptırmakla oruç bozulmaz. Ama tedavi esnasında kişinin boğazından aşağıya herhangi bir şey giderse kişinin orucu bozulur. Diş çektirme esnasında morfin işlemi ise şüphelidir. Bu yüzden acil olmayan durumlarda bu işlemleri iftar vaktinden sonraya bırakmak daha uygundur. Diğer bir husus, dışarıdan bir yaraya konulan ilaç boşluğa kadar gitse de orucu bozmaz. Yani yaraya konulan ilaç her ne kadar yaranın içine gitse de oruç bozulmaz. Vücudun derisini yırtarak içeriye gidip kaybolan bir demir, bir kurşun parçası hakkında da hüküm böyledir. Buna göre iğne ile de orucun bozulmaması gerekir. Yani sadece iğnenin vücuda girmesiyle orucun bozulmaması gerekir. Fakat daima ihtiyat yolunun gözetilmesi ve eğer zaruret durumu söz konusu değilse iftarın beklenmesi daha iyidir. Bununla birlikte gıda alma amaçlı iğne ve serum gibi uygulamalar orucu bozar. Ramazan-ı Şerif ayı geldiğinde en çok merak edilen sorulardan bir tanesi bu. İğne olmak, aşı yaptırmak orucu bozar mı diye. Bununla ilgili Din İşleri Yüksek Kurulumuzun fetvası, eğer aşı tedavi maksatlıysa orucu bozmaz. Ama gıda takviyesi ise veya keyif verici iğnelerse Bunlar orucu bozar. Ayrıca serum da bu nitelikte, vasıfta olduğu için serum da orucu bozar. Ağza su verip çalkaladıktan sonra ağızda kalan yaşlığın tükürükle beraber yutulması orucu bozmaz. Bu affedilmiştir şeklinde fıkıh kitaplarında geçer. Ancak bunu yanlış anlamamak gerekir. Ağza su verip çalkaladıktan sonra ağızda kalan yaşlık, yani ağızda biraz su bırakıp yutmak demiyoruz. Bunu doğru anlamalıyız. Dişlerin arasından çıkan kanın boğaza gitmesi orucu bozmaz. 10. maddemiz gözyaşı veya yüz teri ağza girecek olsa peki orucu bozar mı? Bu durumda bakılır. Eğer bir ve iki damla gibi az bir şey ise orucu bozmaz. Çünkü bundan kaçınmak mümkün değildir. Fakat tuzluluğu bütün ağız içinde duyulacak derecede fazla olup da oruç hatırda iken yutulacak olsa orucu bozar. 11. maddemiz, hazırladığımız 11. madde, yenilmesi kastedilmeyen ve kendisinden kaçınılması mümkün olmayan bir şeyin içeriye gitmesi, örneğin ilaç olarak ağrıyan dişe konulan karanfilin tadının tükürükle boğaza kaçması, uçan bir sineğin boğaza kaçması vesaire orucu bozmaz. 12. maddemiz, dişlerin arasında kalmış olan bir yemek kırıntısı yutulursa orucu bozar mı bozmaz mı? Bu durumda bakılır. Eğer az bir şey ise orucu bozmaz. Fakat çok olursa bozar. Nohut tanesinden küçük olan şey azdır. Nohut tanesi kadar olan şey de çoktur. Bu hususta nohut tanesi ölçü olarak kabul edilmiştir. Orucu bozup bozmayan şeylerle ilgili hazırladığımız 13. madde, dişlerin arasında kalan susam veya buğday tanesi gibi pek az bir şey yutmak orucu bozmaz. Fakat böyle bir şey dışarıdan alınıp yutulursa orucu bozar. Yani önceden dişler arasında kalmışsa çok küçük bir şey, susam tanesi kadar, bunun yutulması, boğaza kaçması orucu bozmuyor. Ancak her ne kadar bu kadar küçük de olsa dışarıdan alınması orucu bozuyor. Böyle pek az bir şey ağza alınıp çiğnense oruca zarar vermez. Çünkü bu ağız içinde dağılır, bir zerre haline gelir. 14. maddemiz istifra ile ilgili. İstifra kendiliğinden gelince bakılır. Eğer ağız dolusu olmayıp içeriye dönerse orucu bozmaz. Evet, kendiliğinden geldiyse, eğer ağız dolusu da değilse, içeriye dönse dahi orucu bozmaz. Ancak böyle bir istifra kısmen veya tamamen sahibi tarafından geriye çevrilirse orucu bozar. Yani istifra eden kimse kendi isteğiyle kusmuğunu, istifra ettiği şeyleri yutsa, geri çevirse orucu bozulur. 15. maddemiz ve bu da son maddemiz, karı kocanın birbirlerine yalnızca sarılması, öpmesi ve oynaması ile Oruç bozulmayacağı gibi yalnız bakmak ve düşünmek sonucu olarak inzal olmakla da oruç bozulmaz. Bugünkü programımızda bu şekilde sona erdirmiş olalım inşallah.
Çok sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık.
Bizi çağırdığınız için, davet ettiğiniz için ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam. 90.0 Radyo Üniversite ile Hatay Müftülüğü'nün ortaklaşa gerçekleştirdiği Ramazan özel programımızın sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.